Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda cep telefonumuzda bulunan video veya diğer içerikleri akıllı televizyonumuzda nasıl izleyebileceğimizi göstereceğim. Videoya devam etmeden önce kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Akıllı televizyonumuzda herhangi bir uygulamanın kullanılmasına gerek bulunmamakta. Bu uygulamanın da bana kalırsa en büyük avantajı akıllı televizyonumuzun üzerinde herhangi bir uygulamanın kurulu olmadan direkt yerleşik Chromecast özelliğinin kullanılaraktan işlemlerini yapabiliyor olması. Gelin isterseniz bu uygulamayı nasıl kullandığımıza bakalım. Sol üst taraftaki üç çizgiye bastığımızda internet üzerinde bulunan servislerin ve sosyal medya ve direkt müzik uygulamalarının üzerinden direkt işlem yapma şansına sahibiz. Öncelikle akıllı televizyonumun aynı Wi-Fi alanında, yani aynı kablosuz internet alanında bulunması gerekiyor. Sistem aynı ortamda bulunan akıllı cihazları check ederekten hangi cihaz üzerinde bu videoyu veya izleyebileceğimi bize ifade ediyor. Aynı Wi-Fi üzerindeki var olan akıllı cihazları kontrol ederekten listeyi getiriyor karşımıza. Ben burada akıllı televizyonum L G'yi seçerekten devam ediyorum. Televizyonumu seçtikten sonrasında artık içeriğimi seçip direkt televizyonuma gönderme şansına sahibim. İçeriğim televizyona giderken servise bağlandığını direkt olarak ifade ediyor. Ve karşıma tubio ekranı geldiğinde artık içeriğim akıllı televizyonumda gösterilmeye başlıyor. Kontrol panelinden artı cep telefonumun ses yükseltme ve alçaltma tuşlarını kullanaraktan akıllı televizyonum üzerindeki sesi de kontrol etme şansına sahibim. Diğer taraftan arkadaşlar sağ üst taraftaki üç noktaya bastığımızda cep telefonumuzdaki yerleşik var olan video veya resimleri de akıllı televizyonuma gönderme şansına sahibim. Oldukça başarılı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında eğer akıllı televizyonum üzerinde yerleşik Chromecast özelliği dışında başka bir akıllı cihaz bağlı ise, ki bunun içerisinde Android T V olabilir. Yine bu uygulama ortamdaki var olan akıllı cihazları yine kontrol ederekten hangi cihaza bu görüntünün aktarılabileceğini gösteriyor. Benim burada L G televizyon artı Mi Box bir Android T V Box'ım var. Eğer istersem de Mi Box'ı seçerekten Mi Box'ın üzerindeki yerleşik Chromecast'i kullanaraktan yine akıllı televizyonuma bu görüntüyü aktarma şansına sahibim arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma da abone olmanızı önemli rica ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.